Büyücüye benziyor bu.
Yok yok, bu nişancı. Savaşçı, nişancı, büyücü değil bu.
Barbar Bey.
Efendim Afet Hanım.
Bir büyü yapar mısınız? Mef'in şeyini yiyeyim ben bugün.
Hanımefendi ne tarz bir büyü istersiniz?
Aa, bu ne demek ya?
Mef'i bir gece yemek istiyorum. Bir büyü yap.
Abi,
Mefi bir gece ne yapmak istiyorsunuz?
abi yok. Keskin nişancı, sakin ol.
Bir büyü yap. Bu büyücü büyücü. Büyücü.
Afet Hanım.
Haplanmış mı? Haplanmış. Bana güven. Afet Hanım hoş geldiniz sevgili hanım.
Ferdi yayını kapatmış. Benim acilen kardeşimi yakalamam lazım. Bekle. Kendinize iyi bakın.
Efendim? Afet Hanım acil benim de çıkmam lazım. Ananı bu ya. Afet Hanım siz takibi aldım. Daha sonra şey yapalım. Babamla konuştum da hastaneye gidebilir miyiz diyor.
Ananamla girersin inşallah. Anan amcana girersin inşallah.
Lan! Lan! Lan!
Ananamla gir.
Küfür etme lan!
Anan amcana gir.
Lan küfür etme bana yersin bak.
Anan amcana gir.
Bitirin lan bu hamuru.
Hadi anan amcana gir. Hadi git anan amcana gir.
Lan! Küfür etme! Küfür etme lan!
Hadi git anan amcana gir.
Küfür etme! Küfür etme lan!
Zaten gireceksin tek arası. Anan amcana gir. Haplanmış. Sensin hapşıp.